Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. yirmi Aralık iki bin yirmi dört. Saatlerimiz yirmi sıfır sıfır. Çekim için özellikle kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, bir çok yakın bir tanıdığım, e, ameliyat olacağı için hastanenin çevresinde hemen videoyu iletip sizlere, e, daha sonrasında kendisini ziyarete gireceğim. Eve de geç döneceğim muhtemelen. O yüzden en azından videosuz kalmayalım. Videomuzu iletelim istedim. E, piyasalarla alakalı yine hakimiyetimize elimizden geldiğince devam edelim istedim. Bugün özellikle başlangıcımı neyle yapacağım? Başlangıcımı şöyle yapacağım arkadaşlar. Ee, yani benim üç bin beş yüz dört bin T L beklentimle alakalı gram altında çok sayıda yorum alıyorum. Bununla alakalı çok sayıda yorum gördüm. Ee, ve bununla yanı sıra da tabii ki dokuz yüz liradan beri alıp da, e, hocam üç bin iki yüzleri de gördük, hakkınızı yiyorlar diyen, yine bugün gelen birçok ziyaret eden insan da var. Onların da hakkını yemeyeyim. Allah razı olsun. Sağ olsunlar kendileri. Yani bunca emek veriyorum, bunca zaman söylüyorum. E, bana para kazandırılıyormuş. YouTube'dan ne kadar ne para geliyor ki? Acaba o parayı ben nerede kullanıyorum acaba? Nerelere elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum? Bunları düşünen insan sayısı olmadığı için bunlar ya işte ne diyeyim şöyle, Allah herkesin gön-, gönlüne göre versin. Gönlünün ekmeğini yedirsin. E, ne benim kuyumcu olduğum, kuyumcu, kuyumcu olup da altını aldırmadığım mı kaldı? Kuyumcu dükkanı benim değil arkadaşlar. Ben harem altında çalışanım. Yaklaşık on iki yıldır çalışıyorum. Emek veriyorum. Elimden geldiğince de emek vermeye çalışacağım. Devam edeceğim. Ve çalıştığım kadar, e, para alıyorum değil. Yani hani böyle sattığım kadar para alıyorum değil. Maaşlı çalışanım. E, elhamdülillah e, alnımızın akıyla çalışıyoruz. Gelene de yar-, elimden geldiğince, e, o işlemlerden kar etmek amaçlı böyle yardım etmek değil. Daha çok onların işini görmek amaçlı ev alacaksa, araç alacaksa gelenler samimiyetimi görü-, görüyorlar, inanıyorlar, biliyorlar ve ona göre alışverişini yapıyorlar. Alışveriş yapılsın diye de ben gelsin istemiyorum insanların. Özellikle söylüyorum, elhamdülillah müşteriden yana sıkıntımız yok. Harem Altın bilinen, tanınan bir firma. Zaten, e, durumu ortada. Yani bu durumla alakalı benim ismime gelecek insanlar benimle tanışmaya sağ olsun, e, benle sohbete, ben de onlarla sohbete onları bekliyorum. E, benim amacım her daim böyle olacak. Ne ka-, ne kadar birbirimize iyilik yaparsak bu dünya öyle güzelleşir. Ne kadar iyilik yaparsak bir dahaki dünyaya o kadar tohum ekeriz. Bir dahaki dünya için kendimizi bu kadar kurtarırız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani böyle, e, kötü yorumlar yaparak işte üç bin beş yüz ne oldu gelmedi, dört bin T L, üç bin beş yüz dört bin T L arası bir rakam bekliyordun. Allah'tan onu söylüyorlar, dört bin T L bekliyordun demiyorlar. Evet, üç bin beş yüz dört bin T L beklediğimi her daim ilettim. Her videomda da söyledim. Başkaları gibi dönüş de yapmadım. Dönmedim de, ben bu kadar beklemiyordum. Evet, çünkü beklentimin altında yatan üç üniversite bitirmiş insan olarak, on altı yıldır bu sektörde tecrübeli olan bir insan olarak beklentimin altında teknik ve temele dayalı, eğitime dayalı hedefler vardı, sebepler vardı. Ben de bunları dile getirerek sizlere söylüyordum, aktarıyordum. Bildiğim kadarıyla, bildiklerim, kendi doğrularım, kendi memnun olduklarım kadarıyla sizlere iletmeye devam ediyordum. Her daim de iletmeye devam edeceğim. Bu, e, yani İyiliğe iyilik her kişinin e, yapacağı iş. Kötülüğe iyilikse her kişinin bence yapacağı iş. Ben öyle bakarım işe. Allah'ın izniyle ben yine kötü olan insanlar için bile, kötü yorum yapan insanlar için de iyi olmaya devam edeceğim. İşleri düşüp de yorum ya kimin yapıp yapmadığını ben bilmiyorum sonuçta. Yolları düşüp de gelenlere de e, ne yorum yapmış, ne demiş olsalar da hiç önemli değil. Ben yine yardım etmeye devam edeceğim. Arkadaşlar iyi olalım. Gönlümüz iyi olsun. üç bin iki yüz T L'den üç bin elli liralara şu an gelmiş olan bir rakam var. üç bin lira indikten sonra söylenen sözler var. Ama şu an üç bin elli T L oldu tekrardan altın. Yani üç bin iki yüzleri de görmüşüz. İşte ben sizi bekliyordum, üç bin beş yüz olacaktı, şöyle olacaktı, böyle olacaktı. Arkadaşlar biz ne dedik? Ev alacaksan sen eğer alma zamanı, değerlendirme zamanın. Ev alacaksan eğer gayrimenkul en güzel yatırım dedik. Arsa en güzel yatırım dedik. Altın mı en güzel yatırım dedik. Yani kendi malımı satmak için uğraştım ben. Altını almanın amacı aylık olarak yatırımlarımıza devam etmek. Kademeli bir şekilde gramlarımızı ekleme yaparak devam edebilmek. Bunları gerçekten anlamayıp da mı yazılıyor, yoksa anlayıp da kötü niyetle mi yazılıyor? Bunları da gerçekten anlamak isterdim. Elimden geldiğince Allah'ın böyle insanların düşüncelerinden bizleri korusun. Çünkü demotive ediyor ister istemez. Ama ben motive olmaya, bu tarz demotive olmamaya, motive olmaya devam edeceğim. Çünkü bugün çok güzel yine insanlarla tanıştım. Allah razı olsun. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden gönlü güzel insanlar. Çok da güzel şeyler duydum. Evini alanı, arabasını alanı, arsasını alanı, çocuğuna evini alanı, çocuğuna iş kuranı, eczacı dükkanı açanı, birçok insan duydum. Bunları duymak gurur verici, mutluluk verici. Ben yine söylediklerimi bildiklerimden vazgeçmeyeceğim. Söylemeye devam edeceğim. Faiz hakkındaki düşüncelerimi de söylemeye devam edeceğim. Kim ne derse desin, işte faiz daha fazla kazandırmış, hani altın daha çok kazandırdı vesaire falan söylemlerine hiçbir şekilde ben yer bırakmayacağım ve bunu bu kanalda söylemeye devam edeceğim. Dilim döndüğünce, gücüm yettiğince. Yani bu yüzden e, ben üç bin beş yüz dört bin T L rakamını tekrar anıyorum. Dolar T L desteğini eğer ki verebilseydi ki yüzde on yedi civarında dolar T L'nin arttığını gördük bu sene içerisinde. Son on senelik istatistiklere baktığımız zaman böyle bir artış yok. E, ne kadar arttığını zaten hepimiz biliyoruz. Ben size sayı sayı harfiyen söylemek bunu istemiyorum. Dolar T L desteği olmadığı halde sadece ons destekli gram altın T L'de üç bin iki yüz rakamları, zirve seviye üç bin yüz seksen sekiz tam rakam olarak vereyim size. Şu anki rakamda T L bazında gram altında üç bin elli ve bunu dile getirdik. Ve, ve ben yine ben işte e, belgelere dayanarak, onlara dayanarak, bunlara dayanarak işte vesaire falan bilmem kendimi tekrardan e, farklı rakamlar söyleyerek dile getirmek değil, sözünün eri üç bin beş yüz dört bin T L arası söyledik ve bunun üzerinde de bunun altını da çizerek arkasında durduk. Yeni senede de yine hedef veriyorum. Yeni yeni senede de hedefim belli. üç bin iki yüz on hedefim var. En aşağı dört bin üç yüz elli T L gram altında, hatta beş bin T L'leri görebileceğimizi düşünüyorum. Ama hani kısa vade, yani kısa vade derken kısa solukta varılabilecek bir hedef, en azından ilk varabilecek hedef olarak dört bin iki yüz elli dört bin üç yüz elli bandı arasını özellikle öngördüm.
Yine bunu tekniğine, temeline, altında yatan teknik ve özellikle temel sebeplere dayanarak yine anlatırım size. Yine söylerim size. Yani bunların olmadığı takdirde işte e, buradaki eksiklikleri kişilerde aramak yerine e, birazcık piyasalara bakmak, piyasaları araştırmak, yani e, balık tutmak yerine e, balığı direkt nasıl yakalayabiliriz, nasıl yapabiliriz gibi baksak daha mantıklı olmaz mı? Yani bence e, bu şekilde bakarsak daha rahat edebileceğimizi düşünüyorum. Ee, insanlar hakkında da daha rahat yorumlar yapabileceğimizi düşünüyorum. Yüzüme karşı söyleyemeyecek şeyler işte yorumlar kısmından yazılmaya kalkıyor. Yani diyorum ya, herkes e, Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Benim söylemlerim devam edecek. Yine e, tahminlerim elimden geldiğince devam edecek. E, dokuz yüz T L'den bu yana alış yapıp da e, para kazanmış birçok insan var. iki bin T L'lerden bu yana sene başında alış yapmış ve para kazanan birçok insan var. Hepsinin hayır duası var. Onlar yeter bana. E, çok da teşekkür ederim hepsine. Aile üyesi diyorum. Aile üyelerinden bunları hepsini paylaşmak istedim. E, sorularınız olursa yine yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yine dile getiririm. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce cevap vermeye çalışırım. Yolları düşenleri her daim zaten ağırlamaktan ben mutluluk duyuyorum. İstanbul Bahçelievler, Kuyumcukent, Harem Altın. İş olsun olmasın, iş olsun diye değil, tanışmak, sohbet etmek amaçlı, yine altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Şunu yapmak istemiyorum. Gerçekten o kadar yorumlar değişik ki, yani gelenden iş yapma, yapmayacağım diyeceğim, altını çizeceğim artık. O yani öyle söylemek, bir şey söylemek istemiyorum. Benim derdim iş yapmak değil. Benim derdim burada bu kanalı açmamın sebebi insanlara yardımcı olmak, varlıksızlaştırmaya engel olmaktı. Çünkü bu ülkede varlıksızlaştırma adı altında çok paylaşım var. Ben de tam tersi, varlık ne kadar eklersek o kadar mutlu olan taraftayım. Varlık ne kadar sahip olabilirsek, kendimizi, evlatlarımızı ne kadar kurtarabilirsek, kurtulabilirsek ben o kadar mutlu olan taraftayım. Ee, bir rakam telaffuz ettik. üç bin beş yüz, dört bin tekrar söylüyorum. Ama olmuyorsa da, yani şu an için gelmiyorsa da e, sabırdan başka çaremiz yok. Bir işi gerçekten murad etme, olmuyorsa inat etme. Haktandır o, reddetme. Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Özellikle ev alacaklar için bu duayı, bu söylemi aslında güzel mübarek insanın cümlesini hatırlatmak isterim. İşte ben ev, ev alacaktım, altın bozacaktım. E, üç bin yüz seksenlerden boz dediğim insan, birçok insan var. Bozmamışsın. İşte demek ki yokmuş. O sende şu an nasip değilmiş. Birazcık böyle bakmak gerekiyor. Bugün gelen insanlarla da bunu zaten paylaştım, söyledim. Yani e, birazcık dolmuşum, kusura bakmayın. E, artık yorumlarla alakalı bir açıklama yapayım istedim. E, zaten ben her daim e, sözümün, özümün arkasındayım. Her daim de cümlelerimi her tekrar ettim, söyledim. Arkasında kolladım, devam ettim. Piyasalarla alakalı bugün çok bir şey aktarmayacağım. Kısa bir dolar T L otuz beş yüz yirmi, yüz yirmi beş alış, otuz beş iki yüz yirmi satış şeklinde yükseliş ivmesi devam eden bir kapanış yaptı. Beklentimizi karşıladı. Euro T L ufak hata olsa da otuz altı altmışlara gelse de parite anlamında bir sıfır dörtlerdeyiz. Gevşek, gevşek seyirden devam ediyor. Sterlin T L ve C H F T L stabil devam ettiğini söyleyebiliriz. Has altın tekrardan üç bin elli civarına geldi. Çünkü ons altın bugünkü Özellikle Amerika'dan geli ver, ver, gelen veri neticesinde iki bin altı yüz kırk beşli seviyelere tekrar dayandı. Kişisel tüketim harcamaları verisi sıfır nokta bir şeklinde açıklandı. sıfır nokta iki beklenti, sıfır nokta iki önceki şeklindeydi. Kişisel tüketim harcamaları iki nokta beş beklentiymiş, iki nokta dört şeklinde geldi. Yine iki nokta üçte ondan öncekiymiş. Kişisel gelirde bir düşme var. yüzde sıfır nokta üç, yüzde sıfır nokta dört beklentiydi. Bunun dışında çekirdek kişisel tüketim giderleri aylık bazda yüzde sıfır nokta bir e, şeklinde geldi. Beklenti sıfır nokta iki idi. Ve yıllık bazda da iki nokta sekiz şeklinde geldi. Beklenti iki nokta dokuzdu. Bak yani, e, günün bu saatinde yani elimizden geldiğince işimizi yapmışız. Üzerine böyle de elimden geldiğince ne kadar faydalı olursam o kadar olmaya çalışıyorum. Üzerine işte bunları duydukça insan daha da üzülüyor ama yapacak bir şey yok. Bunlar olacak arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince çalışmaya, bir şeyleri paylaşmaya devam edeceğiz. Morgan Stanley'in T C M B Aralık ayındaki faiz indiriminin iki yüz baz puan olacak şeklinde bir açıklaması oldu. Asgari ücretteki açıklaması yirmi iki bin yüz iki, yirmi iki bin dokuz yüz elli iki şeklinde bir belirtisi oldu. iki var yani sonunda hep. O iki kaçmaz. Ben de sosyal medyamdan paylaştım. Bu arada onunla alakalı bakabilirsiniz. Bunun dışında Merkez Bankası katılım anketlerinde iki bin yirmi beş yılı içinde, iki bin yirmi beş yılı içinde ve sonuna kadarki süreçte yani kırk iki T L dolar T L beklentisi olduğunu söyleyebiliriz. Burada dolar T L beklentimiz hem de aynı zamanda ons altındaki yükseliş beklentisi ikisi beraber gram altın T L'de yeni hedef dört bin üç yüz elli, kademeli beş bin T L olabileceğimizi yeni senede düşünüyorum. Bakalım merakla bekliyor olacağız. Borsa üzmeye devam ediyor. BIST yüz dokuz bin yedi yüz yirmi, BIST otuz on bin altı yüz on, BIST Banka on üç bin dokuz yüz elli beş. Borsa tarafında da on iki bin yüz hedefimiz vardı. dokuz bin yedi yüz yirmide kaldık. Ee, özellikle önümüzdeki hafta faiz açıklaması olacak. iki yüz baz puanlık bir faiz indirimi borsayı yukarıya taşır düşüncesi içerisindeyim. Brent petrol yetmiş iki dolarlarda bir gevşeme var. Ben ama petrol tarafında, yani bizim alacağımız mazotta bir zam bir, şu an için beklentisi içerisindeyim. Hele ki yeni seneye devirmeden, Ö T V zamları gelmeden, e, depoları fulleme zamanı olduğunu <laughs> söyleyebilirim. Bunu da söylemekten geçinmeyelim. Kontrolmatik otuz dokuz liralarda, Pegasus iki yüz yirmi iki liralarda. Pegasus'ta güzel bir kap haberi var. otuz altı milyar dolar, dolar tutarında iki yüz adetlik uçak siparişi vermiş. Güzel bir büyüme kaydediyor. Tüpraş yüz kırk beş liralarda. Türk Hava Yolları on doların altında iki yüz seksen sekiz her zaman, her zaman alınabilecek bedava, e, şirketler arasında yatırım tavsiyesi olmamakla beraber söyleyebiliriz. Gübretaş, Tofaş ve Koç göze çarptığını söyleyebilirim. Dijital anlamda, özellikle fiziki anlamda altın tarafında alışlarımızı gerçekleştirirken altın S bir ile alakalı sorular da çok geldi. Altın S bir, yani altın sertifikası dediğimiz ürün de dijital eğer ki almak isteyenler, evde muhafazası edemeyenler için altın S birde cazip hale yavaş yavaş gelmeye başlıyor arkadaşlar. Yüksek bir fiyattan fiyatlanıyordu. Fiziki anlama çok, e, uzaktı. Daha fiziki anlamdan daha yüksek fiyattan satılıyordu. Bu anlamda şu an altın S birde bir makas aralığı olmadığı için alış satış arasında mantıklı hale gelir vaziyete gelecek dijital anlamda. Ha, ben alır mıyım? Ben almıyorum. Ben alım gerçekleştirmiyorum. Fiziki tercih etmek, e, benim yastığımın altında olsun, başımın altında olsun, benim hazırımda olsun her zaman isterim. Ama, e, alım yapmak isteyenler, e, hazırında bulunsun değil de en azından dijitalde ben görmek istiyorum güvenlik açısından diyorsa böyle bir tercih yapabilir. Kriptolarda bir gevşeme var.
Bana kalırsa ok gerilmeden fırlamaz gevşemeleri. Şu an döküyorlar. E, balinalar toplamak için uğraşıyor. Korkan kaçanlar, e, sabredemeyenler, sabredenler ne yazık ki sabredemeyenlerin malını alacak gibi duruyor. Ben kripto tarafına böyle bakıyorum. O yüzden e, kriptodaki benim hedef zamanım Mart ayı. Mart ayına kadar orada sabırlı olma düşüncesi içerisindeyim. Genel düşünce ürünsel bazlı bugün anlatmayacağım. Gümüş T L'deki hedefimiz de alım fırsatı olarak zaten kapıyı çalmıştı, geldi. Aldık ve bugün itibariyle tekrar artışı gördük. otuz dört T L rakamlarına geldik. otuz üç buçuklardan alım yaptık. Bunu belirtti işte, ne güzel söyledik, alım yapıldı. Bununla alakalı da özellikle e, teşekkür yorumları aldık. Allah razı olsun hepsinden. Gümüşün onsu bazında rasyo anlamında özellikle değerlendirme yapıldığını gördük. Işığımız da kapandı. Herhalde gideyim diye uğraşıyorlar. E, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Tekrardan e, bunu ileteyim istiyorum. E, şöyle açabilirsek. Heh, açtık tekrardan. E, kazançlarınız olsun. E, kusura bakmayın. Bugün dışarıda çekmek zorunda kaldım videoyu. E, artık videosuz kalmayalım diye. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, hata yaptıysam affola. Elimden geldiğince en iyi şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Özellikle bunu bu videoda da anlatmak istedim. Yine hedeflerimizi verdik. Her daim de yararlı olmak için elimden ne gelirse yapmaya devam edeceğim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Samimiyetime inanan, bana güvenen, bilen aile üyelerime her daim selam olsun. Her daim başımızın üstünde, başımın üstünde yeriniz var. Elimden gelen ne varsa maddi manevi yapmaktan ben mutluluk, onur ve gurur duyuyorum. Sizleri ağırlamaktan ben mutluluk duyuyorum. Ben aile üyesi sözde değil, özde söyledim, kalpte söyledim. Her daim de böyle söyleyeceğim. Yardımcı olabilmek için ne gerekiyorsa onu yapacağım. Yapmaya da devam edeceğim. Ee, bununla alakalı da son sözüm bu olsun istiyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Ne diyoruz? Ömrümüz varsa eğer, ömrümüz varsa eğer yarın görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.